Efendim Gaye.
Konuştun mu Deniz'le? Anlattın mı her şeyi?
Bak. Konuşmaya çalıştım ama doğru bir zaman değildi. O yüzden konuşamadım. Benim biraz zamana ihtiyacım var Gaye. Deniz'e şu an bunu yapamam. Şu an söyleyemem.
Ateş, ben dün seninle gayet açık bir şekilde konuştuğumu sanıyordum. Sen söylemezsen ben söylerim, yarına kadar zamanım var diye. Ama ciddiye alınmamışım anladığım kadarıyla. Okey, tamam. Top bende o zaman. Demek ki ben konuşacağım Deniz'le.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Konuşacağım diyorum. Zamana ihtiyacım var diyorum. Bana bak, kendine gel artık. Sakın yanlış bir şey yapayım deme. Duydun mu beni? Sakın yanlış bir şey yapayım deme. Haber bekle benden.
Anladım Ateş, sen blöf yaptığımı sanıyorsun benim. Tamam okey, izle de gör bakalım ben ne yapıyorum şimdi.
Bana bak. Alo.
Ah. Merhaba Gaye, nasılsın?
Merhaba Deniz. Aa, seninle bir yüz yüze konuşmak istiyorum. Uygun musun?
Tabii ki uygunum. Ee, evdeyim, istersen evde buluşalım, bana gel.
Okey, tamam. Konum atarsın o zaman bana.
Tamam, konumu atıyorum şimdi, bay bay.
Görüşürüz.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Kaptan, gelmiyor musun antrenmana?
Deniz.
Ateş, aa. Sen neden geldin? Antrenmanın yok muydu senin?
E vardı ama döndüm. Anlatacağım şimdi.
Gaye Hanım gelecekti, pardon. Hah, hoş geldin Gaye.
Hoş bulduk. Ateş Bey, siz de mi buradasınız? E ne güzel. Hep beraber konuşacağız demek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.